Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir programda sizlerin e, karşısındayız. Çok önemli bir başlık e, bu yayınımızın e, konusu. Engelli rampalarından belediye başkanları çıkabilir mi e, arkadaşlar? Geçenlerde bu konuyla ilgili bir video yayınladık. E, demiş ki bir izleyicimiz, ya demiş o kadar e, hayatımda yani bütün sosyal medyada ilk defa bu konuyu ele alan birisini e, gördüm demiş. Yani Türkiye'de engelli rampaları yani bunlar hep yapılıyor ama acaba engelli bireyler gerçekten bunları kullanabiliyor mu? Evet, şu anda şu anda da e, AK Parti'de belediye başkan adayları tanıtımı var. Karşımda da e, o e, var. Bir yandan e, ona bakıyorum. Neden e, bunu söyledim? Çünkü e, acaba yani Türkiye'de yani AK Parti, C H P, M H P yani bütün e, partilerde engelli belediye başkan adayı var mı? Yani ben e, şimdiye kadar e, olduğunu duymadım. Ama varsa siz bu videonun altına e, yazın e, arkadaşlar. Bunu neden vurguladım? E, bunu da hemen e, size e, anlatacağım. Şimdi e, bu konuyla ilgili bu konuyla ilgili e, çok güzel bir haber e, var. Bu haberin e, hemen bir videosunu e, dinleyelim. Hemen e, bir saniye. Evet, hemen neden bu konuyu, bu haberi işledik? Bakın, bak hemen izleyelim. Evet, bu girişte evet engelli rampası yok, görüyorsunuz. Evet, YouTube kanalımızda canlı yayındayız.
Yani aslan yattığı yerden belli olur diyorlar. Tamam. Ee, korku tüneli e, ni bedava e, kullanıma açmışlar. E, engelli rampası var. Eğim yetmiş. E, Sayın Yasin Öz diye bir sorasın. E, Tamam. Buradan kendisi çıksın. Yani yayan olarak çıksın. Tamam. Çıkışta da plaket vereceğim kendisine.
Ya.
Yanında merdiven var. Bu da engelli rampası. Eğim tahminen yetmiş. Tünel, korku tüneli. Tamam. Yani lambalara örümcek ağı.
Evet, görüyorsunuz. Bir saniye. Evet, yani işte Türkiye'deki e, gerçek bunlar e, maalesef e, arkadaşlar. Yani engelli bireyler de e, belediye başkanı adayı olmalı. Eğer engelli birey e, yani bir engellinin halinden anlayan engelli bir aktivist, engelli belediye başkanı, e, yani bunlar olmuş olsa böyle engelli rampaları olmaz. Değil mi? Yani ama e, maalesef maalesef e, gördüğünüz e, gibi yani engelli e, rampası var. E, güya eğim yüzde yetmiş e, arkadaşlar. Yani gerçekten gerçekten e, çok trajikomik e, bir olay. E, nerede? Adres Başiskele. Evet. en kocaeli nokta com'dan alıyoruz bu haberi. Adres e, Başiskele Mahmutpaşa Mahallesi Aşağı Yuva, e, Yuvacık Sapağı olarak bilinen yerin. Evet. Yani bu sadece bir örnek e, arkadaşlar. Sadece bir örnek. Yani yaya geçidinden çıkışta engelli rampasının devamı olmaması e, gerçekten Türkiye genelinde e, maalesef engelli rampaları bırakın engelli bireyleri, e, sağlıklı insanların dahi e, o rampalardan e, çıkıp çıkabileceği meçhul. Evet, e, güzel bir yayın e, oldu. Bu konu hakkında e, yorumlarınızı bu videonun altına da e, mutlaka ve mutlaka yapın. E, Allah'a emanetsiniz. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.